Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne videosu çekiyoruz?
Çekmeme.
Ama arkadaşlar Yusuf'un dişi den içemiyor ve ama dedi arkadaşlar için
Arkadaşlar dişime yeni yeni şu anda geldik.
plomba.
Plombalı dişim kırılmıştı. Çıkaracaklar onu. Dişim plombayla şu anda geldik eve. İçeceğim. Çıkırsın der çıksın.
Evet arkadaşlar, yemin ederim bak, gerçek öyle. Hatta ben de oradaydım.
Aynen. Bizim mektebin yanında.
Büyük kademi. Büyük kademi. Evet arkadaşlar, bizim okulumuzun yanında bir tane dişçi var. Büyük kade.
Bu benim olsun.
Okey. Arkadaşlar bugün çok uğraştım sizin için bu kocaman kadehte elimden tut.
Arkadaşlar benim dişim şey olduğu için azıcık hemen az koydum.
Bu benim.
Azıcık hemen uzaklaşıyorum çünkü eskiden olayları eski takipçilerimiz olayları biliyor. Bir tane olay geldi. Çek oldu. Olmuştu. O şeyden dolayı artık uzaklaşıyoruz.
Video kes.
Sen de uzaklaş artık.
Evet arkadaşlar. Gram hissetmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Ve gözlerimi hissetmiyorum. Arkadaşlar ben buna biliyorum ne bağırıyorum? Wilson. Bir santimlik bacaklı Wilson. Oha arkadaşlar. Galiba içiyor. Bütün içiyor. Hadi. Yapabilirsin. Lan dökülüyor. <laughs> Evet, bütün döküldü.
Arkadaşlar sesi, sesi için durmadım. Bitirdim. Sizin için arkadaşlar.
E ben bütün içtim lan.
Ben de arkadaşlar içtim, aç gözlü sulanmış olabilirim.
Evet arkadaşlar, ben de böyle olduydum bir kere. Şöyle içeyim dedim. Vup üstüme döküldü arkadaşlar.
Aynen, onun da videosu var.
Evet arkadaşlar, kanalıma da olmayı unutmayın. Abone olmayı
<coughs> Like atma.
unutmayın. Arkadaşlar eğer karta videosu yemin ederim.
Puanlam çıkıyor lan.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar biz videoyu kapatmak zorundayız. Hatta şimdi de video çekebiliriz. Ee,
Arkadaşlar puanlam çıktı. Attık onu.
evet.
Sizin için her şey arkadaş. Sizin için.
<laughs>
Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar şimdi yeni video koyacağım. Şimdi değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ama kısa.
Evet. E, videoya like atmayı Abone olmayı Sizleri seviyoruz.
Unutmayın. Unutmayın.
Tamam.